Yeşil çay var.
Yok, isterseniz yukarıdan getirtirebilirim.
Yok. Ben az önce yukarıdan spordan geldim de farkındaysanız hemen fark etti. Şuralar falan.
Fark ettim, fark ettim.
Şimdi malum sporcu adam alkol kullanmaz. Su alayım.
Tamam.
Çorumlu musunuz Suzan?
Ha, evet, Çorumluyum.
Ben de çok severim Çorum'u.
Aileniz burada mı yaşıyor?
Kütük.
Ne?
Yani benim kütük burada. Benim ilk gelişim Çorum'a. İşte buradaki o kütüğün kokusu falan beni buralara kadar getirip sizin karşınıza böyle bıraktı.
Neden geldiniz Çorum'a?
Kütük. Dedim ya, o.
Anladım.
Beraber çocuk yapalım diyorum.
Anlamadım.
Tuzlu çekirdek var mı?
Var. Var.
Yani biraz hanım tansiyon var bende.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Tarihi eserlere siz de meraklısınız sanırım.
Efendim anlamadım.
Yapmayın Ali Bey. Buraya niye geldiğinizi biliyorum.
Sizin gözünüzden de bir şey kaçmıyor Niyazi Bey.
İnşallah aynı kulvarda karşılaşmayız.
Ben rekabeti severim.
Ben rekabete girmem. Giderim ve alırım.
Şimdi bu iki kaseden bir tanesinde Çorum leblebisi var. Ben bu leblebileri gözlerimi kapatacağım ve kokusundan anlayacağım. Çorum leblebisini. Kapatıyorum gözlerimi. Koklat. İkincisi bu değil mi?
Bu mu? Hakikaten ha. Hı, sanki doğru gibi yani. Farklı biraz.
Şimdi sıra sende. Gözlerini bağla.
Hı.
İkinciyi de koklayayım abi.
İkinciyi de koy.
Ah! Ne vuruyorsun abi ya?
Salak salak hareketler yapma lan. Bak her şeyden önce bir Çorumlu zeki olmalı. Allah'ın leblebisi ikisi de aynı kokuyor.
E sen de kokladın abi.
Biraz sonra sana leblebi tozu yerken konuşabilmeyi öğreteceğim. Tamam.
İyi tamam.
Efendim Sezgin.
Abi benim sana bir hatam mı oldu?
Yok be oğlum, ne alakası var şimdi?
Çapraz Nilgün'e bir kusur mu işledim ha? Bir hata mı yaptım ya? Niye beni rıza delisiyle cezalandırıyorsunuz siz oğlum?
Tamam be oğlum, bir sakin ol. Niyazi dört gözle seni bekliyor. Yarın malı teslim ediyoruz, ondan sonra işimize bakıyoruz işte, bitiyor.
Abi ben ezberim, ezberim. Hazırım ben. Ben Çorumlu'dan daha Çorumluyum şu an ya. Lütfen beni alın artık ya.
Tamam oğlum, ne güzel Çorumlu olmuşsun işte, daha ne istiyorsun? Hepimiz Çorumluyuz her yıl.
Ya boş boş konuşma Allah aşkına ya. Allah aşkına boş boş konuşma ya. Adam bana ne diyor biliyor musun? Sana diyor leblebi tozuyla konuşmayı öğreteceğim diyor. Yemin ediyorum bu yüzden ölürsem çok üzülürüm ya.
Tamam Sezgin, biz de üzülürüz. Hadi uzatma mevzuyu, işimiz var oğlum burada. Zeynep.
Hatırladın.
Herhalde hatırladım, nasıl unuturum ki?
Hiç değişmemişsin.
Nasıl değişmemişim, saçım vardı benim. Ama sen çok değişmişsin.
Nasıl yani?
Yani daha güzel olmuşsun.
Geceydi içinde oldum, sabahları çoktan unuttum. Bir geceydi içinde oldum, sabahları çoktan unuttum. Birden sen geldin ansızın, dedim ben de doğuştan yaralıyım. Dedim ben de doğuştan yaralıyım. Al kollarına sar beni, gönlüm
Uzun zaman oldu.
Evet, uzun zaman oldu. Senin güzel bir ailen oldu, çektin gittin.
Evet. Güzel bir ailem oldu. Ama aklım hep sizdeydi. Sen ne yaptın?
Biz senin kadar şanslı değildik. Hayat üzerimize üzerimize geldi. Biz de gelişine vurduk.
Estetik mi yaptırdın?
Gerçekten öküzsün. İyi geceler.
Ya ben onun için şey yap... Öyle demeyeydim iyiydi.